Açıklanan iki bin yirmi dört yılı asgari ücret rakamındaki iki T L'nin sırrı ne? Açıklanan iki bin yirmi dört yılı asgari ücret rakamındaki iki T L yerine on T L değil de neden niçin iki T L olarak açıklandı? Açıklanan on yedi bin iki T L'nin asgari ücret rakamdaki iki T L'nin gizemli sırrı ne? Asgari ücretteki iki T L'nin gizem dolu sırrı ortaya çıktı. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Asgari ücrette bu iki lira insan aklıyla alay etmek. Biz kuruş kuruşa hesap yapıyoruz, hakkaniyete uyuyoruz algısı demektir. Haberin tamamını kesinlikle mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Asgari ücretin kaç lira olduğundan çok bugün neyi satın aldığı, seneye bugün neyi satın alacağı ile ilgilenmek lazım. Büyük bir kandırmaca ile karşı karşıyayız diyen Kütahya Belediye Meclis Üyesi, C H P Kütahya Eski İl Başkanı, İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, İslamcı Saltanat bile Sarı Sendikacılık İşbirliği ile yine çalışanları bir güzel kandırıverdi. Ortaya öyle bir rakam çıktı ki insanın gülesi geliyor. on yedi bin iki T L. Aslında bu cinaliler bu topluma biz kuruş kuruşa hesap yapıyoruz, hakkaniyete uyuyoruz algısı için bu iki lirayı on yedi bin liranın sonuna koyuverdiler. Utanın beyler, utanın. Yere düşen on lirayı kimse yerden almak bile istemiyorken, metal para bile basılmıyorken bu iki lira insan aklıyla alay etmek demektir. Tarih bunları tek tek yazıyor der. Herkesin bu gerçekleri daha iyi görmesini diler. Ülke insanıma umutsuzluklarla dolu da olsa sağlık dolu bir iki bin yirmi dört yılı dilerim dedi. Kütahya Belediye Meclis Üyesi, C H P Kütahya Eski İl Başkanı, İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, verilen zam son altı aydaki enflasyonu telafi eden bir zamdır. Önümüzdeki bir yıllık enflasyon ve hayat pahalılığı ne olacak? Çünkü inanılmaz bir hayat pahalılığı var. Hiçbir mal ve hizmet bir ay önce satın alındığı fiyata satın alınamıyor. Her gün asgari ücret erimeye devam edecek. İktidar altı ay sonra bile zam yapmayacağız, bir sene bu asgari ücret olacak diyor. Bir sene sonra bugünkü satın alınan mal, hizmet doldurulan file bir sene sonra kaç paraya dolacak dedim.